İstanbul deplasmanında 1-0 öne geçtik. 10 kişi kaldık ve 1-1 berabere bitti. Verilmeyen bir penaltı, bir de offside diye verilmeyen bir gol var. Neler söyleyeceksin?
Evet, talihsiz bir şekilde aslında iyi başladık oyunu. 1-0'da öne geçtik ama talihsiz bir şekilde kalecimiz kırmızı kart görünce oyun sistemi biraz değişti. Evet, malum sentetik saha, havada sıcak. Çok da iyi oynamadık. Ama kazanabilirdik de. Eksiklerimizi gördük. Ben takımımı kutluyorum.
Evet kaptan, bugün 3 puanı çok istedik ama hem sıcak hem sentetik saha, bir de talihsiz bir kırmızı kart, tabii ki siz daha iyi biliyorsunuz onu. Verilmeyen bir penaltı benim gördüğüm kadarıyla, bir de verilmeyen offside golü var. Bize göre değil, tabii ki görüntülerden tekrar izleyeceğiz. Neler söyleyeceksin?
Abi öncelikle takım arkadaşlarımı verdiğim mücadeleden dolayı kutluyorum. Olmadı bugün. Gereken her şeyi yaptık. 3-4 tane net pozisyon kaçırdık. Yani hakem faktörüne girmeyeceğim. Bana düşmez. Ona dışarıdaki insanlar ilgilensin. Bizim yolumuz uzun. Bu lig 4 maçta bitmiyor, 5 maçta bitmiyor. 34 tane maç var. Geride 30 tane daha maçımız var. 29 tane maçımız var. Yani biz elimizden gelen mücadeleyi Orduspor futbolcu olarak vereceğiz. Teknik heyet olarak vereceğiz. Hani biz mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Bu takımı gerektiği yere getirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Taraftarlardan Allah razı olsun, geliyorlar her maçımıza. Yani teşekkür ederim. Allah razı olsun abi. Yani inşallah Ağrı maçında telafi edeceğiz puan kaybını.
Ömercan, geçen sene canla başla mücadele ettiniz. Namağlup Bal Ligi'nden 3. lige çıktınız. Bu sene de namağlup devam ediyorsunuz. Bugün hedef 3 puandı ama bir puanla, deplasmandan alınan bir puan da iyi puan. Bir değerlendirme alalım.
Öncelikle herkese merhaba. İstemediğimiz bizim için sonuç. Mutlak galibiyet için gelmiştik buraya. İyi bir takımımız, savaşçı bir takımımız var. İyi oyun oynadık. Elimize geçen fırsatı değerlendiremedik. Beklenmedik bir gol yedik. Bundan sonra daha azimle, daha hırsla, daha mücadeleci bir takımla birlikte daha iyi sonuçlar alacağız. Orduspor camiasını gerektiği yere hep birlikte el ele taşıyacağız Allah izin verirse abi.
Evet hocam, bugün deplasmanda bir puan ama siz hep böyle başarıya alışkın bir teknik direktörsünüz.
Eyvallah.
Bugün galip gelemedik ama verilmeyen bir offside golümüz ve de penaltımız var. Ben gözlemledim.
Evet.
Birazdan onları görüntülerde seyredeceğiz. Bir değerlendirme alalım hocam.
Ya maçla ilgili şöyle. Esasında oyuna da iyi başladık. 1-0'la da başladık ama kalecimizin ne yaptığını bilmiyoruz. Bir hatasından dolayı 10 kişi kaldık. Ve maç 1-1 bitti ama şöyle bir durum oldu bu maçla ilgili. Bazı futbolcu kardeşlerimiz maalesef bireyselliğe gitti. Gol pozisyonlarda arkadaşlarla bencillik yaptılar. Bu oyunun esasında kaderi 2-3 arkadaşımız var, onlar belirledi. Burası Ordu 1967. Burası kimsenin çiftliği değil. Biz kimseye çiftlikte adam yetiştirmiyoruz.
Yenilmeler, yenmeler her zaman futbolda vardır. Ama bariz yapılan hataları ben kendi adıma kabul etmem mümkün değil. İnşallah bundan sonraki haftalarda futbol yenilir miyiz? Yeniliriz. Berabere kalabiliriz. Galip de gelebiliriz. Ama adamca. Her şey adamca dürüstçe olursa bizi daha mutlu eder. İnşallah bundan sonraki maç yenilsek de olan pozisyonları veren, atabilen, koşabilen futbolcuları sahaya sürmeye çalışacağız. Bütün isteğimiz, arzumuz bu.